Ekkede doğruladı. Et-Tehalifü Devliyye uluslararası koalisyon doğruladı. Bi kıyadetil önderliğindeki el vilayatil müttehidetil emrikiyye Amerika Birleşik Devletleri liderliğindeki uluslararası koalisyon doğruladı. Dıddü Tanzim DAEŞ DAEŞ örgütüne karşı DAEŞ örgütüne karşı Amerika Birleşik Devletleri liderliğindeki koalisyon, uluslararası koalisyon açıkladı, doğruladı. Ennehu lem tu'id ledeyhi varlığının kalmadığını, kuvvetün kıtaliyetün fil Iraki, Irak'ta savaş güçlerinin kalmadığını, münzü evaili Disembir el cari, bu Aralık başlarından beri Irak'ta savaş güçlerinin bulunmadığını doğruladı. Ve gâlet tehalifü, koalisyon şunları söyledi. Emsül ehad, dün pazar günü koalisyon açıkladı, söyledi. İ'tibaren itibariyle min tis'a Disembir dokuz Aralık itibariyle lem tu'id hünake orada bulunmadığını kuvvetin emrikiyetin, Amerikan güçlerinin orada bulunmadığını, ev kuvvetin littehalifi ve koalisyon güçlerinin de bulunmadığını, tegumu bidevri gıtaliyyi fil Irak, Irak'ta savaş rolü oynayan, yani savaş yapan, Irak'ta savaş yapan, savaşan koalisyon güçleri ve Amerikan güçlerinin orada bulunmadığını, ne zamandan beri? dokuz Aralık'tan itibaren. Ve edafi ekledi. Kim? Koalisyon güçleri. Koalisyon ekledi. Legat künne mütekaddimine, zaten ilerisinde idik. Alel cetveli zamaniyye, zaman çizelgesinin, yani takvimin ilerisinde idik. Zaten takvimin ilerisinde idik. Bişe'ni suhubi el kuvvetil kıtaliyeti, savaş güçlerinin çekilmesi hakkındaki sürenin, takvimin ilerisinde idik. Ve gamne, yerine getirdik. Bitenfidil iltizamat, yükümlülükleri, yükümlülüklerin uygulanmasını, yükümlülüklerin uygulanmasını yerine getirdik. Elleti, öyle yükümlülükler ki Temmet taahhüdü, taahhüdün tamamlanması için verilen yükümlülükleri biha fil hivari beynel vilayatil müttehideti vel Iraki, Irak ve Birleşmiş Milletler arasındaki diyalogta taahhüt edilen yükümlülükleri, yükümlülüklerin uygulanmasını yerine getirdik.